Sait Bey, AYSAD olarak düzenlediğiniz AYSAF Fuarı bugün yetmiş ikinci kez kapılarını açtı. Yan sanayi sektörünü bir araya getirdi. Öncelikle fuarla ilgili detayları bizlerle paylaşır mısınız?
yetmiş ikincisini gerçekleştiriyoruz. Uluslararası Ayakkabı Yan Sanayi Fuarı. Tüm ayakkabı ile alakalı yan sanayi üreten firmalarımız burada bugün ürünlerini son teknoloji, yeni moda, bütün trendlere uygun ürünlerini burada görücüye çıkarttılar. Çok kıymetli bir fuar. Özellikle ülkemizin içinden geçen zor durumlar, ekonomik gerek gerek siyasi, yurt dışındaki yine yaşanan ekonomik ve siyasi durumlardan kaynaklı her türlü zorluğa rağmen sağ olsun sektör paydaşlarımız fuara sahip çıkıyorlar. Fuarın değerini, kıymetini burada katılarak bir kez daha ziyaretçilere anlatıyorlar. O anlamda çok kıymetli bizim için. Fuarın da şu anda ilk günü olmasına rağmen, ilk saatleri olmasına rağmen çok hareketli olduğunu görüyoruz. Evet, bir küçülme var fiziki şart anlamında, daralma var fuarda ama katılımcı açısından çok kıymetli bir fuar olacağına inanıyorum.
Peki belirttiğiniz gibi bir daralma söz konusu fuarda. Geçtiğimiz yılki rakamlar nasıldı? Bu yıl ne kadar katılımcı var ve ne kadar ziyaretçi bekliyorsunuz?
Şöyle, ya geçen yıla göre yaklaşık yüzde otuz bir küçülme var fuarda. Fakat ne kadar çıkan olduysa da bir o kadar da giren oldu, yeni katılımcılar oldu. Bu da değerli, yani fuara ilgiyi artırıyor. Bugün en önemli bizi sevindiren nokta da fuarımıza özellikle İtalya'dan, Hindistan'dan, Pakistan'dan, Slovakya'dan katılımcılar var. Yani burada stand açtılar ve kendi ürünlerini sergiliyorlar. Yani o yüzden de uluslararası bir fuar ve tanınmışlığı, bilinirliği fazlasıyla olan bir fuar. Buradaki üreticiler de, buradaki firmalarımız da bu fuara katılım sağlayarak ürünlerini yine sergiliyorlar. Ama dediğimiz gibi yaklaşık geçen fuara göre yüzde otuz oranında bir düşüş var.
Sanayicilerden aldığımız geri dönüşlere göre maliyet ve kaliteyle alakalı geri dönüşler sağladılar bize sanayiciler. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Çin'le rekabet ve İtalya ile rekabet tartışılıyor.
Ve şimdi bugün baktığınızda Çin her zaman vardı. Yani Çin bugün yok, hep devam, daha önce de vardı ve daha önce de aslında dünya için büyük bir sorun üretim aşamasında, üretim kabiliyeti aşamasında. Evet, ülkemiz pahalı değil, artık çok pahalı bir ülke oldu. Onun da farkındayız. Üretim için tekrardan bir değişim değil, dönüşüme ihtiyacımız var. O anlamda belki eski bildiklerimizi unutacağız. Artık yeni bir düzen için, yeni bir sektörün geleceği ve ilerisi için yeni bir vizyon ve misyon oluşturacağız. Bunu S T K'lar olarak bir araya geliyoruz. Şu günlerde çok çok daha bir araya gelmemiz gerekiyor. İsteklerimizi, bizim yapabileceklerimizi kendimiz, Ankara tarafının ekonomi yönetiminin yapacaklarını da onların yapmasını talep edeceğiz ve çok hızlı bir şekilde dönüşüme geçmemiz gerekiyor.
Geçtiğimiz ay AYMOD Fuarı'nın açılışını gerçekleştirmiştiniz. Bu iki fuar arasındaki etkileşimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle sanayicilerden aldığımız yine geri dönüşlerde tarihleriyle alakalı sanırım birkaç sıkıntı varmış. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet ya tabii şimdi bu tarihlerdir, zaman, gün, bunlar aslında fuarların iyi geçmediği zaman ki üretilen bahaneleridir baktığımızda. Gerçekten ihtiyacı olan, ürüne ulaşmak isteyen insanların bugün bayram da olsa, bir Mayıs'ta olsa, yirmi üç Nisan'da olsa, ne olursa olsun, uluslararası bir tatil de olsa, dolayısıyla ulaşmak istiyorsa bu fuarlara gelecek ve ürünleriyle burada buluşacaktır. Ayakkabı fuarı, evet, AYMOD fuarı da belki çok beklentinin altında geçti. Bu da normal, dünya ile alakalı, yani aslında tarihlerle alakalı değil, yani dünyada yaşanan resesyonla alakalı. Ve burada daha dinamikleri kuvvetli bir fuar, ayakkabı yan sanayi fuarı. Dediğimiz gibi ayakkabı otuz dokuz parçadan bir araya geliyor ve Birçok dinamikleri de aynı anda hızlandırabiliyor, canlandırabiliyor. O yüzden biraz daha iyi geçeceğini umuyoruz bu fuarın.